11. soru. Yukarıda verilen dörtlüklerle ilgili numaralanmış ifadelerden hangileri ortak değildir? Tamam. Uyak türü. Uyak türü gençler bakalım. Bu topraklar ecdadımın ocağı. Evim köyüm hep bu yerin bucağı. İşte Tanrı kucağı. Bulmaz giderim. Şimdi ocak, bucak, kucak. Bir yazalım buraya. Yapamıyorum. Ocak, bucak ve kucak sözcükleri kök halindedir. Bunlara gelen ı belirtme hal ekleri ise hepsinde ortaktır. Ortak. Ay, nereye gitti? Heh, şuraya alalım. Neyse, ocak, bucak, kucak demiştik. Bunların ı, ı, ı ekleri redif oluşturur. Sondan geri gittiğimizde K, K, K ortak mı? Ortak 1. A, A, A ortak mı? Ortak 2. C, C, C ortak mı? 3. O, U, U ortak mı? Değil. 3 tane ortaklık varsa gençler burada hangi kafiye vardır? Bir de zengin kafiye vardır diyeceğim. Doğru mu? İkinci dörtlükte bakalım. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ele kar geliyor kardeşim. Kimler çizmiş bu hududu gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Geliyor kardeşim, geliyor kardeşimler. Yani şuradan itibaren bak, geliyor kardeşim, geliyor kardeşim rediftir. Dar ve kar sözcükleri yine kök halindedir. Kök halindeyse direkt yazacağız. Kar, bir de dar. Şimdi kök halindeyse ek yoktur. Ek yoksa redif de yoktur. Tamam mı? 2'de redif yok. Altta zaten redif kullanılmıştır diye bir şey söylemediği için eleyemiyoruz. Kar ve dar sözcüklerine yine tersten gidelim. R, R aynı, aynı. 1. A aynı mı? Aynı. 2. K de aynı mı? Değil. O zaman iki ses benzerliğine ben ne diyeceğim? Tam yok. E uyak türü eşit mi? Yani aynı mı? Değil. Bu yüzden bu gitti. Kafiye şeması. Kafiye şeması bakalım sarmal mı, düz mü? Bucağı ıyla bitmiş bir A diyelim buraya. Tamam mı? Ocağı, bucağı, A, A, A. Şunu yapamıyorum. B. A, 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 B gençler düz uyaktır. Aşağıda açarken A diyelim bir buraya. Şurada B diyelim kardeşim. B ile M ile bitmiş. Yine altta bir B daha vardı. Gönlüme. Bu A, B, C, B şeklinde geldi. Bu düz uyak değil, çapraz uyak biraz diyebilirsiniz ama aynı değil sonuçta. Yine kafiye şeması da gitmiş oldu. Nazım birimleri ikisi de dikkat edin dörtlüktür. Bu ikisinde de ortaktır. Tamam mı? Bu kabul edilebilir. Kullanılan vezin ikisinde de hece ölçüsü kullanılmış. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bu da kullanılabilir. Dil ve anlatım özelliği iki dörtlükte de anlamadığımız bir kelime yoktur. Bu yüzden dil ve anlatım özelliği aslında dili sadedir demeye çalışıyorum. Bu da aynıdır diyeceğim. Sorumuz neydi? Hangisi ortak değildir? Ortak değil. Hangileri ortak değil? 1 ile 2 ortak değil. Cevap bu yüzden Adana olacak.